İhracatı Türkiye ekonomisinin lokomotifi haline getiren, Türkiye markasını dünyanın her noktasında başarıyla temsil eden siz ihracatçılarımızla Türk mücevher sektörünün en önemli organizasyonlarından biri haline gelen İstanbul Mücevher Fuarı münasebetiyle bir araya gelmiş olmaktan dolayı duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum.
Mücevher İhracatçılar Birliğimiz tarafından düzenlenen fuarda aranızda olmaktan duyduğum memnuniyeti belirtmek istiyorum.
Evet, mücevher en önemli, en kıymetli ürünlerden bir tanesi. En kıymetli katma değeri olarak en yüksek ihracatı yapan sektörümüzün başında geliyor. Ortalama altı yüz dolar civarında ama özellikle beş ülkeye yapılan ihracattaki ortalama ki bunun yüzde kırkından yukarısı Birleşik Arap Emirlikleri, sonra Amerika ve Hong Kong ve diğer İsviçre geliyor. Orada da ortalama dört bin beş yüz dolar.
Yaşanan tüm zorluklara rağmen iki bin yirmi üç yılını yüzde otuzluk artışla yedi nokta altı milyar dolar kapattık. İhracat yaparak tamamlamayı başardık. Bunun yanı sıra D İ R kapsamı ile ihracatımızı önceki döneme göre yüzde otuz üç artış ile üç yüz elli dokuz tonla kapatmış olduk.
Sayın Bakanım, dünyanın en büyük beş mücevher fuarından biri olan elli beşinci İstanbul Jewelry Show fuarının açılışını gerçekleştirdiniz. Fuarla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bugün Türkiye ihracatında en önemli sektörlerden birisi olan mücevher sektörünün fuarında hep birlikte açılışını gerçekleştirdik az önce. Mücevher sektörü ihracatımız iki bin yirmi üç yılında dokuz nokta yedi milyar dolar tutarında gerçekleşti ki dünyada sekizinci sıradayız. Türkiye gerçekten az önce açılışını yaptıktan sonra mücevher ihracatçılarımızla, üreticilerimizle beraber fuarı gezdiğimizde gerçekten son derece tasarım, marka, katma değerli ürünler ürettiğimizi memnuniyetle müşahede ettik. Bu anlamda Türkiye diğer rakip ülkelere kıyasla bu anlamda İtalya ile birlikte çok önemli yol kat etmiş durumda. Dolayısıyla bu ihracatımızı inşallah önümüzdeki günlerde çok daha iyi seviyelere getirme noktasında da mücevher ihracatçılarımızla bir karar verdik. İnşallah bu Türkiye'nin bu seneki iki yüz altmış yedi milyar dolarlık hedefine mücevher ihracatı da çok önemli bir katkı sunmaya devam edecek.
Peki, Ticaret Bakanlığı olarak mücevher sektörü ihracatına sağladığınız destekten bahseder misiniz?
Şimdi biz en önemli desteklerimizden birisi de fuar destekleri ki bu fuara da az önce açılışını yaparken de kısaca değindim. iki bin yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç yıllarında düzenlenen katılımcılarına toplam yüz milyonu aşkın bir katılımcı desteği verdik. Bu anlamda yer kirası ve stand yapımına ilişkin giderlerinin yüzde ellisini karşılıyoruz. Tabii bunun yanında pek çok firmamız, mücevher firmamız Turquality kapsamında, marka programımız kapsamında desteklenmeye devam ediliyor. Bunun yanında pazar araştırması destekleri, fuar destekleri, bizim sektörel ticaret heyeti desteklerimiz, bu, bu tür fuarlara düzenlediğimiz alım heyeti desteklerimiz de bakanlığımızca mücevher sektörümüzü oldukça yoğun bir şekilde kullandırılıyor.
Başkanım, elli beşinci İstanbul Jewelry Show fuarının açılışını gerçekleştirdiniz. Fuarla ilgili değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Evet, öncelikle fuarın sektörü hayırlı olmasını temennisini belirtmek istiyorum. elli beşincisi düzenleniyor. Mücevherat sektörü gerçekten Türkiye'nin güçlü sektörlerinden bir tanesi. Katma değeri olarak Birinci olan sektörümüz. İşte özellikle ilk beş ülkedeki e, ihracata baktığınız zaman dört bin beş yüz doların üzerinde bir kilogram fiyatı var. Bu tarz aktivasyonlar ihracatı, üretimi destekleyen aktivasyonlar. Dünyadan bir sürü alıcılar bu fuara gelmek için yola çıktılar, geldiler şu anda. Yoğun bir şeyde hareketlenme yüksek. Özellikle fuarları, ticari heyetleri, alım heyetlerini biz tim olarak, ihracatçı birlikleri olarak organize edeceğiz ki önümüzde koymuş olduğumuz hedefleri iki bin yirmi sekiz yılındaki üç yüz yetmiş beş milyar dolar ihracat rakamlarını yakalayalım. Hayırlı olmasını diliyorum.
Sayın Valim, elli beşinci İstanbul Jewelry Show fuarının açılışını gerçekleştirdiniz. Fuarla ilgili düşüncelerinizi ve değerlendirmenizi alabilir miyiz?
TİM'in öncülüğünde Mücevher İhracatçıları Birliği'nin yaptığı bir organizasyon. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ticaret Bakanlığımız konuyu himaye ediyor. En kıymetli mücevherimiz İstanbul. İstanbul'da mücevher fuarının olması bizi ayrıca mutlu etti. Emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Başarılar diliyorum.
Dünyanın en büyük beş mücevher fuarından biri olan elli beşinci İstanbul Jewelry Show fuarının açılışı gerçekleşti. Fuarla ilgili değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Sizin de ifade ettiğiniz gibi dünyada beşinci sıradayız ama bizim kendi bulunduğumuz coğrafyaya, yani bizim MENA dediğimiz Orta Doğu ve Kuzey Afrika coğrafyasına baktığımızda da bölgenin en cazip ve en büyük fuarı olduğunu söyleyebiliriz. Mücevher sektörü tabii bu kadim topraklardan neşet etmiş, buradan çıkmış. Bizim için de çok önemli ve kültürel değerlerimizi de yansıtan ve bu birikimimizin de yansıtıldığı çok önemli bir sektör. Dolayısıyla bu fuarda da bu ürünleri Türkiye'nin tecrübesinden, birikiminden, kültüründen gelen kıymetli ürünleri sergileme fırsatı buluyor değerli üreticilerimiz. İstanbul Mücevher Fuarı'nın elli beşincisini düzenliyor Mücevher İhracatçıları Birliği ama eş zamanlı olarak bir alım heyeti de tertip ediliyor. Yine bununla eş zamanlı olarak tasarım yarışması ödül töreni düzenleniyor ve şu anda da panellerin devam ettiği bir Jewelry Hub konseptimiz var. Burada da özellikle dediğim gibi Türkiye'nin mücevher konusundaki kültür ve kadim tarihini yansıtan ve markalaşmaya yönelik bir ilham kaynağı olması açısından onun da dördüncüsü tertip ediliyor. Dolayısıyla topyekün baktığımız zaman bu yılda diğer yıllarda olduğu gibi Türkiye mücevher ihracatını geliştirmek ve dünya pastasından aldığımız payı da yüzde onlara çıkarmak yönündeki gayretimizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Peki iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde sektörünüz açısından nasıl geçti?
Şu anda geçen seneye göre daha iyi bir seyir halindeyiz. İnşallah bu seneyi geçen seneden daha iyi bir rakamla kapatacağız.
The opening ceremony of the Istanbul Jewelry Show Fair, one of the largest jewelry fairs in the world, was held today. Can we get your thoughts about the fair?
I believe that this fair has grown dramatically in the last ten years. And what I have the privilege to see today was not only the caliber of the people at the opening ceremony, but just looking around a little bit, I can see that the quality of the products offered to the market are much higher than what they were before. The quantity of international presence is quite high, and as President of the World Jewelry Confederation, I consider myself pleased for what is going on and for the contribution of the Turkish Association and the Turkish jewelry manufacturing system to the world of the jewelry industry, because they are shown their capacity to make enterprises and trade and how they are approaching the international market with uh, great determination, bringing quality and bringing also the possibility to put new technologies in their production. So I am pleased and I'm confident that this fair will grow in the future.
What are your expectations from this fair for the industry?
Well, as I said, I, I start from my last sentence, good expectation for the future. They are learning very fast. The organizer, they are offering uh, a great platform. And I believe that what we may expect from now into the next five, six years will be something that we all will be positively surprised about the result and contribution to the international markets all around the world. So Istanbul will be a meeting point where the people have to come because it's inspiring for new activities and for new opportunities around the world.
Bu sene dördüncüsünü düzenliyoruz. Aslında projemizin amacı sanat ve sanatçıyla işbirliği yapıp mücevher sektörüne ilham kaynağı olması. Her sene gittikçe gelişiyor ve her sene gittikçe yeni etkinliklerle içerisi şenleniyor. E, bu da tabii gelen misafirlerimize çok büyük katkı sağlıyor. Bir değişiklik, sadece hani mücevher satıcısı, alıcısı değil de satışa odaklı, kültürümüzü anlatan faaliyetlerini de baş göstermesi gelen misafirlerimize büyük ilgi alanı sağlıyor.
Emma Jewelry Türkiye'de üç yüzden fazla satış noktasına sahip olan uluslararası bir şirkettir. Yurt dışında da ihracatta da çok güçlü yerlerdeyiz. Amerika'da olsun, İsrail olsun, şu an ne kadar sıkıntılar yaşansa da İsrail'de halen ticaretimize devam etmektedir. Aklınıza gelebilecek bütün ülkelerde varız. Yani en azından pazarları güçlü olan, altın sektöründe güçlü olan bütün ülkelerde varız.
Fuarın ilk günü ama beklediğimiz bir kalabalık. Altın özellikle son bir yıldır çok hareketliydi. Hala da hareket devam ediyor. İyi bir fuar. Bizim tabii burada iki firmamız da buradayız. Bir Atelier Towers, İnşaat Gayrimenkulle. Bir de normal Atsay Franchise, Atsay Mağazacılık'ta buradayız. Çok şükür gayet iyiyiz. Yurt dışından müşterilerimiz geldi. Türkmenistan, Londra, yurt dışında mağazalarımız var. Dubai. Hepsi buradalar şu an. Gayet memnunuz. İyi, iyi bir fuar geçiriyoruz. Devam da böyle edecek diye düşünüyorum.
Yani bu çok önemli bir fuar zaten. Uluslararası bir fuar bizim için çok iyi geçiyor. Çok ilgi gördü bizim ürünlerimiz, fuarımız, standımız çok ilgi gördü. Bizim zaten yerelde çok fazla müşteri kitlemiz var ve bunlara hem ürün olarak hem tasarım olarak çok güzel şeyler ürettik ve çok ilgi gördüler.
Aslında zor bir dönemden geçiyoruz. Bütün piyasa, mücevherciler piyasası, kuyumcular piyasası biraz tedirgin bir takım altınla ilgili sorunlar yüzünden ama biz bütün bu olumsuz tabloya rağmen heyecanla bu fuardayız.
Her sene olduğu gibi ve şu an ve bugün ilk günümüz tahminlerimizin çok üzerinde ilgi ile karşılaşıyoruz. Yani samimi olarak katıldığımıza çok çok seviniyoruz, çok mutluyuz. İyi ki de katılmışız. Fuar çok yoğun değil ama çok kaliteli.
İlk kez katılıyorum. Ya benim için aslında gerçekten çok zihin açıcı oldu. Çünkü hepimiz özellikle kadınlar olarak gördüğünüz üzere takı takıyoruz. Gündelik hayatımızın parçası ama geçmişine gidip irdelemek için güzel bir sebep oldu. Ben de çok yeni şeyler öğrendim ve araştırmalar yaptım buraya gelmeden önce. O yüzden hem çok eğlendirici hem de çok bilgilendirici oldu.
Bugüne kadar geldiğimiz en iyi fuar diyebiliriz bizim açımızdan. İnşallah bütün üretici, satıcı firmalar için de iyi geçiyordur. Biz dört birimimizle katıldık. İki imalat ve döküm olarak. Hani katıldık derken müşterilerimiz var. Müşterilerimize ürün sağlıyoruz. Kendi tanıtımımızı da yapıyoruz. Ayrıca makine bakmaya geldik. Anlaşmalarımızı yaptık. Gerçekten bugüne kadarki en iyi fuar diyebilirim. Yani bu kadar fark varken, altın fiyatları bu kadar yükselmişken biz gayet iyi geçiriyoruz. Müşterilerimiz de sağ olsunlar. İnşallah bütün firmalardan da aynı tepkiyi alıyorsunuzdur diyelim.